Sadece Milan'ın yeni bölümünden herkese merhaba. Milan'ın gündemini konuşmak için Murat'la birlikteyiz. Hoş geldin Murat, nasılsın?
Hoş bulduk. Sen nasılsın Mert?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Milan Newcastle beraberliğinin ardından sahasında Verona'yı konuk etti. Verona'yı tek gol Leao'nun attığı golle 1-0 mağlup etti. Öncelikle senden gelen bir maç değerlendirmesi alacağım. Ardından daha sonra şeyi soracağım, hani o işte kanat ve üçlü sistemi niye oraya geçtiğini de soracağım.
Forma herhalde. Hı.
Ama önce genel bir maç analizini alayım senden. Nasıl değerlendirirsin? Milan 2'yi bulamadı. 1-0'da maçı tamamladı yine. Senin görüşlerini merak ediyorum.
Yani maçı izlemeyen için şöyle söyleyeyim. Aslında çok sıkıcı bir maçtı. Hani sırada giden
Milan'ın bu seneki her maçı olduğu gibi Newcastle hariç.
yani sırada giden insanların daha çok eğlenmek yerine herhalde piknik görevi gördüğü, orada uyukladığı bir maç olmuştur diye düşünüyorum. Yani şahsen benim maç boyunca tek heyecanlandığım kısım son 15 dakikaydı. O da farklı nedenlerden dolayıydı. Yani Verona bu sene zayıf. Aslında geçen sene zayıf ve yani küme düşmekten sonra da kurtulmuştu. Milan ise biraz yorgun bu takımlar. Yani tamam, niye yorgun? Bu takımlar, oyuncular genç diyor ama yani ister istemez Şampiyonlar Ligi olsun, derbi olsun, insanlar yani oyuncular buna yorulabiliyor. Bu normal bir şey. Yani böyle zamanlarda çok da yorulmadan antrenman modunda 3 puan bence değerli bir şey. Zaten bunu spiker arkadaşlar da söyledi. O yüzden oyunun kötü ama skorun güzel olduğu bir maçtı. Golü Leao attı. Leao gol haricinde hiçbir şey yapmadı adeta. Yani çok kötü. Bence Leao'nun bu sezonki en kötü.
Haftalardır sene başından olduğundan beri.
Ya önceki maçlarda eleştirilebilir ama yani bu sezonun en kötü performansıydı bence. O yüzden Leao kötüydü. Onun haricinde Verona çok yaslanmadı. Giroud'la çok iş yapamadık. Pulisic'in kötü oldu. Yani genel olarak takımda birkaç oyuncu haricinde kötü bir Milan izledik. İyilerin başında Yunus Musah bence maçın adamıydı. Hani bence mükemmel oynadı ki bir de alışık olmadı pozisyon. Sağ kanat bekinde oynadı. Yani genel olarak maç böyleydi. Yani Milan iyi oynamazsa çok değerli bir 3 puan aldı.
Yani evet, kötü oynarken kazanmak önemlidir. Sana katılıyorum. Ama Milan hani bir maç kötü oynar, iki maç kötü oynar. O sırada kazanır, anlarım. Ama sezonun kaçıncı maçı şimdi? Kötü oynayarak Bologna'yı yendin. Kötü oynayarak Torino'yu yendin. Kötü oynayarak Roma'yı yendin.
Kötü oynadın. Inter sana gücündeki olan bir takıma karşı sonucu ortaya çıktı. Bugün kötü oynadın, kazandın. Yani kötü oynayarak kazanma lüksü bana göre kalmadı. Yani bir an önce oyun gücünü yükseltmesi lazım.
Ya
Çok öyle bir lüksü kalmadı. Yani Leao'nun da kendine gelmesi lazım. Milan'ın da kendine gelmesi lazım. Milan sezon başından beri aynı. Yani bu maç Torino maçının birebir aynısı. İşi farklı bana göre. Tek farklı skorun gelmesi o Torino'nun dağılmasından dolayıydı ki Verona ligden düşmesi bu kadar yani ligden düşme adaylarından biri olan bir takıma karşı sezon kadrosu dağılan bir takıma karşı ben Milan'ın ikiyi bulamamasını işler acısı olarak görüyorum açıkçası.
evet. Ya ben bunu şöyle düşünüyorum.
Bu çok da
Hani şimdi Bologna, Torino, Roma bu maç Milan'ın denginde olan takımlar değil. Bunlar hani Roma dahi Milan'ın arasında bence kalite olarak bayağı bir fark var. Milan'ın kadrosunda hani yedek kulübesine baktığın zaman bile bunu anlayabiliyorsun.
iyi ki var. Olmasa yenecekler zaten Milan'ı.
Evet. Aynen öyle. Şimdi kaliten sen iyi bir takım olmasan bile hani set hücumlarında başarılı olmasan bile hani Milan izlediği zaman bu takım antrenmanda ne çalışıyor? Pioli bunlar ne yaptırıyor desen bile kalite sana bu maçları aldırabiliyor. Milan için denk maç, ölçü olacak maç Inter ve Newcastle maçıydı ve Milan onlarda galibiyet alamadı. O yüzden şu anda ben sezon için şu an olumlu ve olumsuz bir şey söyleyemiyorum.
Doğru.
Ama Inter maçı yani gerçekten korkuttu hepimizi.
Yani ben şöyle söyleyeyim. Milan böyle oynarsa şampiyonluğu unutsun. Yani böyle bu oyunla şampiyonluk gelmez yani. Bir yerden sonra çünkü diğer takımlar da kalite farkı olan takımlar da bir yani şu oyunu gördükçe Salernitana'ya cesaret gelecek.
Yani işte diyorum hani
Yani şu oyunu
ya Mert şimdi şöyle bir şey var. Kalite sana maç kazandırır. Ama şampiyonluğu getirmez. Şimdi şampiyonluk için biraz da takım olmamız lazım. Şu anda hazır fikstür böyle rahat başlamışken, kolay rakiplerle oynamışken. Şimdi bundan sonra evet, Cagliari maçı var. Cagliari'den sonra Lazio. Lazio da bu sene kötü. Yine yenemezler. Bugün Monza'ya takıldılar. Dortmund işte biraz daha dengine yakın. Sonra Genoa yine hala Milan fikstürü hani sezon başında çok zor denildi ama aslında o kadar zor olmayan bir fikstürle başladık. O yüzden Milan'ın bu süreçte iyi bir takım olması için önünde az da olsa bir vakit var. Sonrasında da tam milli takım arası var. Yani Pioli'nin bu takım kaynaşmasını bence 1-2 ay içinde çözmesi lazım.
Yani bakalım inşallah. Maçta da aslında üçlüyle başladı Milan.
Evet.
Thiaw, Tomori üçlüsüyle çıktı sahaya.
Tomori.
Sol bekte Florenzi, sağ kanat bekte Yunus Musah kullandı. Kalede Maignan'ın yokluğunda Sportiello vardı. Orta ikiliyi Krunic ve Reijnders'e emanet etmişti. Hücum hattı da yine Pulisic, Leao ve Giroud'dan oluşuyordu.
Evet.
Yunus Musah normalde Ben de işte FM'de genelde transfer ettiğimde yeri geliyor sağ kanatta kullandığım bir oyuncuydu. Onun için sağ kanat bekte oynaması çok şaşırmadım. Ama Florenzi'nin solda oynaması benim için daha büyük tereddüttü sol kanat bekte.
Valla ben tam tersini düşünüyorum.
Dörtlünün sol bekinde oynardı da dörtlünün kanat bekinde bir risk geliyordu.
Ama işte şu var. Klasik 3-4-3'ü oynamadık. Yani oradaki Florenzi daha çok orta sahaya yakındı. O yüzden hani Florenzi orta saha orijinali olduğu için de çok sıkıntı yaşamadı.
Zaten onu da anlamadım. Milan Kalulu'yu mesela niye kanat bek olarak kullanmadı veya Milan dörtlü oynayıp Tomori'yi niye bek olarak kullanmadı?
Kalulu sakat.
Tomori bek oynayabilen bir oyuncu.
Evet.
Yani Kalulu'yu bek oynatabilirdim mesela dörtlü çıkıp.
Kalulu sakat.
Tamam, Tomori'yi bek olarak oynatırdın, dörtlü çıkardın. Yani
Yani sağ bek Tomori, sol bek Florenzi yapabilirsin.
evet, bunu yapabilirdin.
Evet.
Ama Yunus Musah'ın takıma girmesi açısından bence önemliydi. Yunus Musah da aldığı süreyi bana göre çok iyi değerlendirdi. Sen nasıl değerlendiriyorsun bu hocanın yaklaşımını, hamlelerini?
Şimdi en sondan başlayayım. Hani Yunus Musah'tan bahsediyorsun. Maçtan sonra Milan'ın orijinal hesabından maça adama adaylarında Leao ile Musah ilk ikiye gidiyordu. Ben oyumu Musah'a verdim. Çünkü gerçekten bence mükemmel oynadı. Hatta şunu da söyleyeyim. Musah kendi performansının bile daha %100'ünde değil. Çünkü Musah çok fizikli, çok güçlü. İkili mücadele kazanan bir oyuncu ve bu gücünün yanıyla hani saha içinde sağa sola her yere gidebilecek gücü var. Onu bir sağ kanada atmak, bir kanada atmak, yani bir tarafını kapatmak Musah'ı bence kısıtlıyor. O yüzden Musah'tan kesinlikle ben kanatlarda, kenarlarda olmasını istemiyorum. Çünkü ortada çok daha tehlikeli olacak bir oyuncu. Bunu Newcastle maçında gösterdi. Üçlü konusunda şu var. Theo'nun kas yorgunluğu. Calabria'nın kas yorgunluğu. Aslında bu kas yorgunluğu ya ben onu değil.
Onu da anlamıyorum. 4-5 maçta ne kas yorgunluğu ya.
Yani değişik bir şey aslında, hani direkt buna dinlendirme de geç, rotasyon da geç, adam yedekte beklet yani. Bu normal dinlendirme aslında bir şey değil. Ama illa üçlü değil de dörtlü oynamak istiyorsa benim tercihim Tomori'de değil Kjaer yerine Bartesaghi'yi koyarım. Bartesaghi sol bek, Florenzi sağ bek yaparım. Daha iyi olur. Bence de dörtlü olmak gerekiyor ama hoca biraz daha bence takıma güvenemedi. Yani Kjaer'e daha çok güvendiği için onu tercih ettiğini düşünüyorum.
Bu yaptığı da riskti bence. Yani kanat bekleri Florenzi Musah'a çekmek
Yani diyorum yani Florenzi ucumdayken orta sahaya çekti. Biraz orta sahaya kalabalıklaştı ama yani bence de ben dörtlü olmaya devam ederdim ki o Endre hani Musa, Reijnders, Schick gibi oynamaya derdim. Konuşta biraz dinlensin. Evet, sevmiyorum ama sonuçta oynuyor ve arada onun dinlenmesi gerekiyor bence. Yani riskliydi ama Milan'ın
sakatlandı da.
Kovic.
Aynen. Ama işte Milan bugün iyi oyundan daha çok skoru almaya çıkmış ve skoru da aldı.
Skoru aldı. Oyuncu değişikliklerini konuştuk. İşte oyuna Pobega girdi. Pobega'nın yükselen bir formu var. Diğer oyuncular Jovic girdi. Okafor girdi. Okafor girdikten sonra etkili oldu. Evet. Ama oyuna son giren isim daha çok heyecanlandırdı. Sen de çokça sevdiğin Milan'ın altyapıdan çıkarma 17 yaşındaki genç sol beki Bartesaghi maçın son bölümünde oyuna girdi. İlk maçı, ilk resmi maçı. Ne düşünüyorsun Serie A'da? Kısaca bir adım.
Yani şimdi evli bir insanım ve Koray abi de evli bir insan. Şimdi evli bir insan gece 5'te başka bir evli bir erkeğe mesaj atabiliyor. Bunun sebebi Bartesaghi yani. Ben Bartesaghi'yi çok beğenen birisiyim. Hani hazırlık
Bir de 5'te mesaj atma lan adama yazık.
ne yapayım, ben de o saatte uyuyorum ya.
Da adama yazık değil mi adam?
<laughs> Yok canım, adam da uyandırdı cevap veriyor. Hemen cevap versin demiyorum. Yani Bartesaghi ama yani bir de bu sene Amerika kampı maçlar 5'te oldu, 6'da oldu. Hani uykumuzu bozdu. Artık yani bizimkiler diyor ya yeter oğlum artık yat diyorlar yani. Ama yapacak bir şey yok. Yani sevdamız Milan olunca bizde de olay bu oluyor. Yani Bartesaghi Amerika kampında çok hoşumuza gitti. Yani her oynadığı oyunda Real Madrid olsun, Barcelona olsun, Juventus maçları olsun. Hani her maçta çok güzel oynadı ve ben şunu söyleyeyim, hani Pioli yerine Allegri'ye ver, yani bu Bartesaghi Allegri'nin elinde olsun sezonda en az 25 maç oynatır. Hani Miretti'lere, Fagioli'ye bu şans veren Allegri böyle bir oyuncuya sahip olsa sezonda en az 25 maç oynatır. Milan'ın elinde öyle bir yetenek var. Pioli'nin ben daha fazla kullanması gerektiğini düşünüyorum. Bu açıklaması da var. Hani bugün ilk defa resmi formayı giydim ve hani heyecandan ayaklarım titriyordu diye. Normal. Sahaya gidince hani bence hiçbir fiziksel eksikliğini görmedim. Bence zamanla biraz tecrübe kazanınca Milan'ın gerçekten
Biraz Verona yani ekibin de etkisi var yani.
zaten onu şunu söyleyeyim hani bu rakip zayıf olmasa belki Pioli onu oynatamazdı, korkardı.
Peki Milan'ın forması çok tartışıldı. Çok beğenen de yok ama sen de beğenmedin muhtemelen. Ben de beğenmedim.
Abi leş. Ya Milan gibi bir takıma hani akıllara Arda Turan'ın Galatasaray için söylediği bir renk var ya.
Biraz.
Biraz o geliyor. Gerçekten böyle renk, böyle yani Milan'ın karizmasına ters. Yani gerçekten geçen sene İsar abinin, Siyar abinin dediği bir laf var yani. Gerçekten bu Milan bu forma üzerine bunu demiyorum hani. Kardeşim siz nasıl forma yapıyorsunuz demiyorum. Gerçekten bir de hani Reijnders'le Leao için bir pembe atlet giymişler. Daha da gıcık oldum. Yani umarım bir daha da giymeyiz. Hiç de beğenmedim şahsen.
Ama işlerini başka renk giyemezler. Formanın aynı renk giymek zorundalar.
Bilmiyorum, ben çok saçma buldum.
Öyle bir kural var. Diyelim. Ardından da o zaman çarşamba günü Cagliari maçı var. Sana onun değerlendirmesini de alayım hızlıca.
Yani şimdi şu var. Milan'ın bu sezon geçtiğimiz sezona göre en büyük artısı geniş bir rotasyonu var. Örneğin bugün Pulisic girdi. Chukwueze hiç oynamadı. Okafor olsun. Bugün girdi, etkili oldu. Daha Adli var. Kurun içinde muhtemelen Adli oynayacaktır. O yüzden bugünkü maçta daha çok oynamadıklarımızı Cagliari maçında oynayacağını düşünüyorum. Muhtemelen Okafor, Chukwueze başlayıp ileride artık Giroud mu yapar, Leao mu yapar veya Jovic mi yapar onu göreceğiz. Ben bu sezon Cagliari ile Empoli'ye hani %95 düşecek gözüyle bakıyorum. Geçen bölümde Oğuz baya baya sallamış. Hani Roma 3-0 öndeyken Murat Kayyım kötü zaten takım dedi. Evet kötü takım ama bu Roma'dan dolayı değil. Bu Empoli kötü olduğu için bu bana normal geliyor demiştim. Valla Oğuz'a da güzel bir yayın yapmayı özledik. Valla Cagliari de yine Empoli gibi zayıf bir rakip ama yine de Milan'ın rakibi küçümseyip oyunu salma gibi lüksü yok. Maça asılıp inşallah bu sefer ilk yarıda 2-3 yapıp ikinci yarıda dinlenme moduna geçeceği bir maç olur. Artık Milan'ın bunu bu şekilde yapması lazım. Inter bunu yapıyor ama bizim yapamıyoruz. O yüzden Verona maçı gibi değil de böyle ilk yarıda 2-3 atıp rahatlayacağımız bir maç olur inşallah.
Eski Milan'ın geri dönmesi dileğiyle diyelim. Ağzına sağlık. Keyifli bir program oldu. Efendim bizi beğendiyseniz kanala abone olmayı, yorum yapmayı, videoyu paylaşmayı, beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşünceye dek sadece Milan'la kalın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.